Şeytandan Allah'a sığınırım. İki topluluk birbirini gördükleri zaman Musa'nın adamları gerçekten yakalandık dediler. Çünkü Firavun ordusu yaklaşmış.
Evet.
Hazreti Musa'nın e, öğrencileri de oradalar. Denizin kenarına gelmişler. Şimdi gerçekten yakalandık diyor. Çünkü orada orada öbür tarafta deniz var. Kaçacak yer yok. Bakın aslanlar aslan Hazreti Musa ne diyor? Hayır dedi. Şüphesiz Rabbim benimle beraberdir, bana yol gösterecektir diyor. Allah mutlaka bir kurtuluş yolu gösterecektir diyor. Öyle bir şey yok diyor. Bunun üzerine Musa'ya asanla denize vur diye vahyettik. Biliyorsunuz onun asası aynı zamanda yılan, evet. Vurdu ve deniz hemencecik yarılıverdi de her parçası kocaman bir dağ gibi oldu. Yalnız tabii insanlar bunu zannediyor ki dağ, yani şöyle e, deniz dikdörtgen olarak dondu, cam gibi dondu. Deniz de mesela on bin metre yahut beş, iki bin metre yükseklikte bir dağ duvar oldu, şöyle dörtgen. Aradan geçtiler zannediyor. Öyle yok, öyle değil. Öyle olsa Firavun ordusu girmez oraya.
Evet.
Yani onlar o kadar saf adam değil ya, şeytan gibi onlar, iblis takımı yani adamlar. Öyle bir riskin içine girmez onlar. Deniz adeta bir tsunami gibi bir olayla Allah onu vesile etti. O anda deniz tamamen çekildi. Yani dağ gibi bir dalga oluyor. Yani dalga dağ gibi olur. Fakat uzak mesafede olur. Yani onların göreceği gibi olmaz. Yani tsunami dev dalgalar oluşur. O anda olması harikadır. O anda olması mucizedir. Onlar da zannediyor ki daha önce olan olayların bir benzeri oldu. Çünkü bit ve çekirge afatı da daha önce olan olaylar olduğu için, halbuki tam o anda olduğu için mucize olmuş oluyor. Onun için etkilenmiyorlar. O zaten olan şeyler bunlar diyorlar. Bunun üzerine Musa'ya asanla denize vur diye vahyettik. Deniz hemencecik yarılıverdi ve her parçası kocaman bir dağ gibi oldu. Yani su tamamen çekilmiş oluyor ama dağ gibi olan kısım uzakta olur. Yani insanlar onu görse gelmezler.
İnşallah. İnşallah.
Ötekileri de buraya yaklaştırdık. Musa ve onunla birlikte olanların hepsini kurtarmış olduk. Sonra ötekileri suda boğduk. Şüphesiz bunda bir ayet vardır ama onların çoğu iman etmiş değillerdir. Ee, su kapanınca Firavun diyor, e, Musa'nın ve Harun'un ilahına, Allah'ına iman ettim diyor. Cenab-ı Allah ona vahiy olarak diyor ki, şimdi mi diyor Allah. Ee, ama dedi, beni kurtulmak istiyor. Kurtar beni diyor Allah. Seni kurtaracağım diyor Allah. Ama bedenini kurtaracağım diyor. Çünkü sen sırf bedene inanmıyor mu? Bedenin varlığına. Ruhu reddediyor.
Hı hı.
E işte tamam. Bedenini kurtaracağım diyor Allah. Madem ruha inanmıyorsun. Ve sahile atıyor Cenab-ı Allah. İbret edeceğim diyor sen diyor insanlara.
Evet.
E bundan e, ayet aynı zamanda şunu gösteriyor. Firavunların cesetleri kalacak. Yani insanlar bunu görecekler. İbret alacaklar hakikaten. Hemen hemen hepsinin cesedi duruyor.
Evet.
Aynı zamanda ona da işaret ver.
Ee, onlara İbrahim'in haberinde aktar ve oku. Hani babasına ve kavmine siz neye kulluk ediyorsunuz demişti. Demişlerdi ki putlara tapıyoruz. Bunun için sürekli onların önünde bel büküp eğiliyoruz diyorlar. Dedi ki peki dua ettiğiniz zaman onlar sizi işitiyorlar mı? Ya da size bir yaraları ve zararları dokunuyor mu? Bize soruyoruz. Atomlar yarattı diyorlar ya dünyayı. Tesadüfler sonucu. Atom kendi işitiyor mu diyoruz? Yok diyorlar. Duyuyor mu? Yok. Görüyor mu? Yok. E nasıl gö- peki gören insan yapıyor o zaman atom? Nasıl duyan insan yapıyor? Atom düşünüyor mu diyoruz? Yok düşünmüyor. E nasıl düşünen insan yapsın atom o zaman?
Evet.
Tesadüfler sonucu. Atomlar bir araya geliyorlarmış, düşünen insan yapıyormuş. Gören, konuşan, yürüyen, müzik dinleyen, zevkleri olan, hatıraları var, rüya gören. Atom bunu yapıyor mu diyoruz? Yok diyor. Ama atomun böyle bir ilahi gücü var diyor. İlah gibi diyor, tek tek.
Evet.
Haşa hepsini Allah gibi görüyorlar atomlar tek tek. Put edinmişler. Biz işte onların putlarını yerle bir ettik. Allah'a çok şükür.
İnşallah, maşallah.